Arkadaşlar, bugün tavada börek yapıyoruz. Önce tencereyi yağla yağladım. Şimdi ilk yufkamızı koyuyoruz. İlk yufkamız biraz dışarıya sarkık olacak. İkinci yufkamız gelişi güzel. Çarşaf gibi büze büze koyacağız. Bunu koyma nedenimiz e, sosunu daha güzel emsin diye. Önce sosundan kaşık kaşık koyuyoruz. Biraz daha sıvı yağ koymak istiyorum. Şimdi peynirli maydanozlu harcımızdan koyuyoruz. Her tarafına koyuyoruz. Bolca. Lor peynir ve biraz beyaz peynir var içinde. Tekrar ikinci, üçüncü katı tekrar kıvırta kıvırta koyuyoruz. Yufkamız biraz sertmiş. Olsun. Önemli değil. Tekrar sostan. Durdurabilirsin. Bir dakika dur. Sosu koyduktan sonra diğer e, kalan yufkamızı üstüne koyuyoruz. Yalnız biraz içine ben tereyağı e, kesip koydum. Daha güzel oluyor. Üst katını da hafif sosluyoruz. Tekrar.
Şimdi ocakta kısık ateşte yirmi yirmi beş dakika alt tarafı kızarana kadar pişireceğiz. Ondan sonra diğer tarafını kapakla ters döndürüp onu göstereceğim ben size nasıl yaptığımı. Şimdi diğer tarafını da tekrar pişiriyoruz. Tavada böreğimiz pişti. Afiyet olsun.